Daha demin bir naneli sakız çiğnedim. Çok acı. Yani acı diyorum. Naneli. Yani nefes alamadım ya, o derece. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu çekmiştim ama şey YouTube'a yükleyemedim. O yüzden tepki videosu çekiyoruz sizin için. Hadi başlatıyorum videoyu.
Aquapark nokta i o oynuyoruz.
Aquapark nokta i o.
Oyunun ismi bu.
Evet, var bütün YouTube oradaki ismim.
Arkadaşlar ben oyunu yeni yükledim. Yani kız oynayacağım tabii ki.
Evet arkadaşlar, daha yeni yüklemiştim.
Ha, ben bu oyunu eskiden oynuyordum arkadaşlar ama silmiştim. Neden sildim ki ben böyle güzel bir oyunu?
Hı hı.
Neyse.
Hayır, daha yüklü arkadaşlar.
Aa bak atladı. Ve ben atlamayacağım.
<laughs> Oradaki mobizen şeyi.
Atlayayım mı arkadaşlar? Hadi çılgınlık. Yapmaz olaydım. <laughs> Yine aynı yeri gördüm.
Arkadaşlar orada konuşmadığım zamanlar konuşacağım çünkü çok karmaşık olur.
Hadi hadi. Oh. Hayır. Hadi tutturabilirsin. İki mi? Hayır. Birinci vuracağım ki. Aramadım ki.
Evet, olamadım.
Aramayacağım bence. <laughs> Hayır yani. Neyse en azından ikinci ararım.
Kısa bir video aradım.
Düşünsenize önüme birisi atlıyormuş. Kaçıncı oldum? Şimdi ikinci mi?
İki oldu. Evet, her zamanki gibi reklamlar.
Reklam ya.
Şunu da dışarı koyacağım.
Aa, ikinci olmuşum. Güzel arkadaşlar, fena değil. İkinci olmuşum, fena değilmişim var ya. <laughs> İyi diyeceğime. Neyse tekrar oynayalım. Aha. Don't kill me.
Yani YouTube, yani YouTube Bey videomu yüklemezse ben de böyle yaparım.
Okey. Oh hadi. Oo çok güzel yere atladım şu anda. Ya. Ben şöyle kaçıyorum. Bak şuradan şöyle yapsam ben kazanırım. Buradan buraya atlayacağım. Oh birinci oldum.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Kasım efsane günlerde alışveriş deneyimini süper kolaylaştır.
Ay reklam arkadaşlar. Her zamanki gibi reklam çıktı. Ay kapatamadım.
Neyse, aynı yere koymayayım.
Ay kapanmıyor reklam. Heh kapandı. Ay ne oldu ya?
Arkadaşlar yükleyemediğim videolara böyle tepki yapacağım.
Şeyleri orada. Evet birinci olduk arkadaşlar. Hadi öteki turda birinci olalım. Kaç tur oynarım bilmiyorum. Neyse. Hadi.
Evet.
Böyle bazı YouTuber'ların videosuna da tepki yaparım.
Başladık. Hadi bay. Aa, öldüremedim ya. Hayır hayır. Ha. Hadi. Aramadım onu. Nereye gidiyorum ben acaba? Ha. Tamam, ben şu anda birinci ilerliyorum derken ikinci olarak ilerlemeye başladım. Ah, ben şuradan böyle gideyim. Ay ya yavaşladım. Hayır. İzin vermiyorum kardeşim. Hayır. Ya şu anda var ya birinci öldüğümü o kadar çok şey yapmıştım ki.
Evet arkadaşlar. O zaman ben çok şey yapmıştım.
Ama yani neden hep reklam? Neyse. Ay yine kapatamadım.
Çok emindim birinci olacağımdan.
Neyse.
Ama olamadım.
Heh, kapandı.
Üçüncü olmuştum diye hatırlıyorum. Bakayım. Evet, üçüncüyüm.
Üçüncü oldum ya. Her neyse. Sorun yok. Oyunu daha yeni yükledim.
Orada benle aynı yerde birinci olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Bu oyunun videosu gelir mi? Gelir.
Arkadaşlar sizce iyi oynuyor muyum?
Hadi ama ya herkes
Kardeşim iyi oynadığımı söylüyor.
Hadi.
Tamam neyse ben susayım, siz videoyu seyredin.
Bir de ben şuradan böyle gideyim ki herkesi geçeyim. Bir de şöyle. Eh. <laughs> Evet, hep uçarak gidiyoruz arkadaşlar. Ay. Hadi ama birisi yetişsin. Ha, birinci orada. Ya.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Kasım.
Ödüm patlıyor ya, birden reklam geliyor. Başka oyunlarında böyle videosunu istiyorsanız like, abone olun arkadaşlar.
kırk abone için çok teşekkürler. Tekrar tekrar çok teşekkürler.
Evet, bu oyunun neden sesi yok ya?
Arada.
Neyse. Olsun.
Aynen ya, ses olsa daha keyifli olur.
Yine de güzel oyun.
Arkadaşlar düşünsenize böyle şarkı oyları geliyormuş.
Oyunun sesi var mı arkadaşlar?
Şarkıya oy vermek istediğimiz şeyi seçiyormuşuz.
Ayarlardan mı yapılıyor acaba? Hayır ya, yine de saçmalamaya başladım.
Buradan ben konuşacağım zaman arkadaşlar ben konuşacağım zaman videoyu dondururum artık.
Oh hadi hadi.
Daha iyi.
O şeyi neden almadım ya? Neyse, bir şey olmaz. Hadi yapabiliriz. Oh. Geçemezsin beni. Boşuna uğraşma. Ah, öleceğim mi? Öl ah, ölmedim.
Bakalım burada kaç olmuştu? Birinci mi olmuştum?
Oh, hadi şuraya gelelim. Evet, şuraya da geçelim. Ben mi olacağım birinci? Oo, birinci oldum. Evet. Güzel. Reklam gelecek büyük ihtimal. Korkmayacağım. Aa, gelmedi. İnanmıyorum, gelmedi gerçekten.
Mobizen tuşları birleşti arkadaşlar.
Hmm. Tamam.
Bir ayarlara bakalım.
Şu anlık hedefim arkadaşlar şu anlık hedefim kırk abone oldu.
Ha, orada bir şey yok.
Şimdiki hedefim ne diye sorarsanız sanırım kırk beş abone şu anlık. kırk. Yani en, en yüksek ne diye sorarsanız elli. Neyse siz seyredin, ben konuşacağım zaman bence böyle dondurayım daha iyi olur.
Tamam. E çünkü bazı oyunlarda ses... Ay, hayır, hayır.
Ah, burada öldüm.
Kaybettim.
Evet.
Neyse baştan oynayalım arkadaşlar. Bak ya belki arkadaşlar beklediğim anda da gelmiyor, beklemediğim anda geliyor. Neyse baştan oynayalım. Yapacak bir şey yok. Ben şu oynaya da basayım da reklam gelmedi.
Hı hı.
Evet. Hadi şu kişiyi de öldürelim. Aa, ölmüyor. Aa. Neyse. <laughs>
Milleti öldürmeye bakarsam böyle olur.
Arkadaşlar orada belki oynarken karşılaşırız. Ama çok küçük bir ihtimalle. Ama üzülmeyin, belki karşılaşırız. Birlikte oynadığımız maçlar da olur. Belki siz beni öldürürsünüz. <laughs> Beni geçersiniz ya da ben sizi geçerim. Bir şey demiyorum bu konuyla ilgili. Büyük ihtimal siz beni geçersiniz. Çünkü eskiden ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Aslında Squid Games videosu gelecekti ama birazcık videoyu sıkıcı bulduğum için yüklemedim. İsterseniz başka bir video yükleyebilirim. Yani Squid Games videosu başka zaman yükleyebilirim. Belki bu videodan sonraki de olabilir. Hep Gacha Life çekmeyeyim dedim. Bir değişiklik olsun diye oyun videosu çekeyim dedim. Hadi böyle devam ediyoruz. Ah, dur. Evet hadi. Ben şöyle uçuyorum arkadaşlar. Da uçarken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evet. <laughs> Evet. Evet hadi. Ha. Videodayım arada belki. <laughs> Kardeşim geldi de kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, kim birinci olacak? Tabii ki de. Tabii ki de. Sen. Birinciyim. E, arkadaşlar hep reklam geliyor. Kusura bakmayın. Ay.
Ah, arkadaşlar kırk abone tekrar tekrar çok teşekkürler.
Evet, çok çok sevinmiştim.
Evet.
Bu arada arkadaşlar otuz dokuz olmuştu. kırkı ben yaptım. Tabletten oldum.
Hı hı. Sen mi yaptın kırkı? Teşekkür ederim.
Ama otuz dokuzu Derya Kaya diye biri yaptı. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Evet evet otuz dokuzuncu abone.
Bir de sonuna kadar ulaşıyor musun? Düşünsene.
Ay nerede? Ay ay ha.
Oo şansı. Oo.
On yetiştiler ya. O geçeceğim mi? Birinci mi oldum?
Kazandı.
Birinci mi oldum?
Kaçıncı oldun ya? Ya her heyecanlı yerinde reklam.
Arkadaşlar videoya
Merhaba.
Reklam ve
dalmışım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben burada videoya daldım. Videoda olduğumu unuttum ya. Arkadaşlar orada orada böyle yani. Neyse, çok zaman geçmeden siz seyretmeye devam edin.
benim
Sen School Girls videosu çektin mi?
çekmedim. Yani elini çektim de videoyu sıkıcı bulduğum için yüklemedim. Da başka bir zaman arkadaşlar artık
Arkadaşlar School Girls işte bir tane oyun işte.
arkadaşlar bir veya iki tur daha oynarız artık bitiririz çünkü biliyorsun bir gün on beş dakika olunca şey YouTube yüklemiyor.
Bir turda ben oynayayım mı? Bir öteki tur ben oynayabilir miyim?
Begüm şu anda videodayım, o yüzden olmaz.
E, tamam, işte videoda oynayacağım.
Ha tamam, videoda da bir tur ben mi oynayayım diyorsun?
Evet.
Tamam. Kimseyi öldürmeden şuradan gideceğim ben arkadaşlar gizlice.
Bahar.
Şu anki bu tur ben oynuyorum arkadaşlar.
Şuradan da uçarsam.
Aslında sen bu oyunu çok iyi oynuyorsun.
Gerçekten mi arkadaşlar? Ben pek iyi öyle sanmıyorum. Sizce iyi mi oynuyorum arkadaşlar?
Birinci olamadım. İkinci olmak da gayet güzel.
Birinci mi oldum, ikinci mi? Ben ikinci diye zannediyorum.
Aa bak bu oyun da çok güzel.
Sesi kısmayayım hadi. Hadi seyredelim reklamı.
İşte öyle atlamayı...
Ama ama videonun şeyi gelmesin diye.
Aa. Evet. Kaçıncı oldu?
Birinci olmuşum.
Evet hadi şimdi sıra bende.
Birinci. Ben burada ikinci oldum sanmıştım. Şimdi bu tur kardeşim oynuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi Begüm'e verdim.
Sen de çok korkuyorum.
Ama Begüm sadece bir tur oynayacaksın. Çünkü video.
Ben oyna... Arkadaşlar şu anda ben oynayacağım.
Son sen
Neden en arkada başlıyoruz? Ötekiler en önde başlıyor ya.
orada da Begüm, Begüm bütün kanalındaki Begüm.
Oha. Ya ben hiç iyi değilim arkadaşlar, şu anda ölebilirim.
Hangi Begüm?
Ölmeyeyim ya. Ben şuraya gideyim ölürsem de ya. He, hiç güzel oynayamadım.
Tamam arkadaşlar.
Ben bu oyunu çok seviyordum ama maalesef yapamadım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma yani Begüm Bütün kanalına da abone olmayı
Evet arkadaşlar, Begüm Bütün'e de abone olun.
Evet arkadaşlar kardeşimin kanalı isteyen olsun.
ve arkadaşlar Şakalar Dünyası'na da abone olmayı unutmayın. O benim çok eski kanalım.
Arkadaşlar sekizinci abonemleri buluşturdum. Şimdi eski sınıftan bir arkadaşım. Yalan söyleme, o senin arkadaşın yazmış. O benim hem abonem hem arkadaşım orada.
Evet, bizim sitede oturduğu için yani biz de onu videoya aldık.
O benim abonemmiş yani. Biz de öyle tanıştık.
İkinci olmak çok güzel bir his. <laughs> Nasıl ya?
İkinci oldum. Buradan Erva'ya selamlar ve Munise'ye.
Yani iki bin on dokuzda gittiler, iki bin yirmide gelmeden yani bu
Aslında geleceklerdi ama biliyorsunuz ki korona.
Arkadaşlar hani daha demin reklam şeyi çıktı ya, reklamımı kapatmak için ben bastım. O kadar çok dardım ki şu anda videoya. Neyse siz seyredin.
yüz altmışta çıktı yani.
İkinci oldum. Arkadaşlar sizce güzel oynuyor muyum orada? Şu bir kere de ben de öldüm belki orada.
Aa.
Ama sadece bir kere öldüm.
<laughs>
Arkadaşlar artık burada videoyu bitiriyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Orada videonun sonunda izlemek isteyenler için açıyorum.
Arkadaşlar daha fazla da böyle oyun videosu istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bir de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de Begüm içine de abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
O zaman
Peki o zaman hayır. Kendinize iyi bakın ve hoş.
bakın ve hoşça kalın.
Lan bir dakika çok karıştı. Neyse o zaman bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Bir, bir, bir tepki videosunda sonuna geldik. Daha fazla böyle tepki videoları istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.